Bingöl'de Yeşil Sol Parti'nin düzenlediği halk buluşması mitingine birçok vatandaş ve parti üyesi katıldı. Miting, Genç Caddesi'nde bulunan H D P il binası önünde gerçekleşti. Önceki dönem H D P eş genel başkanı Sezai TEMELLİ, halk buluşması mitinginde yaptığı konuşmada şunları söyledi: oyumuzu Kemal Kılıçdaroğlu'na vereceğiz. Diyorlar ki, ne fark edecek? Çok şey fark edecek. Bu sayede Kürt halkı, Kürt düşmanlarına gösterecek, iktidar değiştirme gücü bizdedir.
Oyumuzu Kemal Kılıçdaroğlu'na vereceğiz. Diyorlar ki ne fark edecek? Çok şey fark edecek. Bu sayede Kürt halkı Kürt düşmanlarına gösterecek ki iktidarı değiştirme gücü bizdedir. Biz değiştireceğiz. İkinci oyumuz partimize, bizim var ettiğimiz, hep beraber kurduğumuz, çatısı altında birleştiğimiz bizim öz gücümüz. Yani Yeşil Sol Parti. O konuda da hiçbir tereddütümüz yok. Böylece hep birlikte bizler kararlı bir şekilde oyumuzu Yeşil Sol Parti'ye vereceğiz. Biliyorsunuz tarihte bir Muhteşem Süleyman vardı. Bir de bugün Kepaze Süleyman var. Kalkmış bu seçimlere diyor ki bu bir siyasi darbedir. Biz kazanamazsak bu bir siyasi darbe olacakmış. Darbeyi en iyi siz bilirsiniz. Çünkü siz o darbe mekaniğinin içinden beslenip geldiniz. Sizler darbecisiniz. Bizler sizi biliyoruz. Nereden mi? yirmi Temmuz iki bin on altıdan. O hal darbesinden. dört Kasım iki bin on altıdan arkadaşlarımızı tutsak ettiğiniz darbeden. Nereden mi? Kayyumlardan biliyoruz. Darbeci olan sizsiniz. Sandığımıza mutlaka sahip çıkacağız. Şimdi diyor ki polisler, askerler kayıt altına alacakmış. Bizim buna iznimiz yok. Hepimiz birer müşahit olacağız. Asla oyumuzu, sandığımızı terk etmeyeceğiz. Oyumuzun peşinde olacağız. Çünkü biliyoruz ki bunlar darbecidir, çalarlar. Asla oyumuzun peşini bırakmayacağız. Oyumuz kaderimizdir, geleceğimizdir.